Show TV'nin fenomen dizisi Çukur, bu sezon sonunda final yapacak. İlk bölümü 23 Ekim 2017 tarihinde yayınlanan dizinin finali öncesinde ayrılıklar da yavaş yavaş başladı. Aras Bulut İynemli, Necip Memili ve Erkan Kolçak Köstendil'in başrollerinde oynadığı Çukur dizisinin gelecek hafta yayınlanacak olan 123. bölümünde beklenmedik bir ayrılık yaşanacak. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın yaptığı açıklamaya göre, Kubilay Aka'nın oynadığı Celasun karakteri ölecek. Ünlü oyuncu, Meriç Acemi'nin senaryosunu yazdığı, Cam Tavanlar isimli dizide Bensu Soral ile partner oldu. Cam Tavanlar dizisinde restoran zinciri sahibi Cem'i oynayacak olan Kubilay'ın büyük bir aşk yaşayacağı Leyla'yı ise Bensu Soral oynayacak.